Yok, 2 dakika 14 saniye. Bakın çok güzel kendi Babala TV'lerini yapmış AKP. Yerli ve milli Babala TV arkadaşlar. Borla çalışıyor. Borla çalışan Babala TV gelmiş sevgili arkadaşlar. Kocam Bahçeli ile izliyoruz. Selamlar. Hoş geldin kardeşim.
Deprem sürecinde Hatay Kırıkhan'daydım. Ailemle birlikte göçük altında kaldık. Babamı kaybettim. Depremde çadır satan, huzur hakları gibi sebeplerle Kızılay Genel Müdürü ve Kızılay çok fazla gündeme geldi. Bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
Hukukun siyasallaştığı, yargı bağımsızlığına gölge düştüğü yönünde birçok eleştiri ve iddia var.
<laughs> Babala açık mikrofona rakip, Yabala kapalı mikrofon. <clears throat>
Sizin bu konu hakkında görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum.
Hüdapar geçmişinde bir terör örgütüyle anılıyor. HDP ve PKK bağını Millet İttifakı'nı eleştiriyorsunuz. AK Parti ve Hüdapar işbirliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Muhalefetin tek adam rejimi diye eleştirdiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum.
Sınırsız ve kontrolsüz şekilde artan kira fiyatları hakkında düşünceniz neler?
Gençleri ikna etmekte zorluk çektiğinizi düşünüyor musunuz?
Seçim süreci boyunca tüm tarafların birbirlerine karşı sert tutumlar gösterdiğini gördük. Sizce bu sert tavırlar seçim sonrası atmosfere nasıl yansıyacak?
Selahattin Demirtaş'ın hapiste olması Türk demokrasisi için bir eksiklik olarak lanse ediliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Hapiste çok sayıda gazeteci olduğu ve Türkiye'de basın özgürlüğünün olmadığı hakkında iddialar var. Bunun hakkında neler söyleyebilirsiniz?
TOGG gibi, TC Anadolu gibi önemli projeleri de takip ediyorum. Vatandaşın sofrasında bulunan patates, soğan gibi temel ihtiyaç kaynaklarının fiyatlarındaki dalgalanmalar sizce önemli değil mi?
Diğer partilere karşı sert eleştirilerde bulunuyorsunuz. Kimi zaman partilileri terörle ilişkili, kimi zaman da LGBT'li olmakla suçluyorsunuz. Tüm bunlara bakınca da ayrıştırıcı ya da kutuplaştırıcı bir dil kullandığınız düşünülüyor.
Estağfurullah.
Bunlara cevap olarak ne söyleyebilirsiniz?
Mümkün mü böyle bir şey?
Başta Suriyeliler olmak üzere mültecileri ne zamana kadar ağırlamayı düşünüyoruz?
<laughs> Oo, 11 Mayıs Perşembe saat 21 mi? Aa, yayınlanmıştır la bu. Nerede? Aha.
Tabii katılım.
Gençlerimizin aklına takılan soruları samimiyetle cevaplandırdığım buluşmamız. Yorumlar kapatılmış. Keşke yorumları kapatmasalarmış. Niye yorumlar kapalı acaba ya? Keşke ben de yazmak isterdim şuraya. Sevgili ve sayın Cumhur Reisimiz, biz gençleri dinlediğiniz ve sorularımızı cevapladığınız için teşekkür ederiz filan diyecektim ama neyse.
Bunlar ne kadar ihtişamlı olur.